Geçen gün evden çıktım. Ağaçların üstünde bir resital, kuşlar. Şimdi normalde duymayabilirsiniz bunu. Ben dikkat ediyorum. Ben bu farkındalıkla yaşıyorum. Mesela nefes aldığınız zaman portakal çiçeklerinin bir kokusu geliyor. Ben aşık oluyorum. Yağmur yağıyor, topraktan bir koku çıkıyor. Ben çok etkileniyorum. Özümüze kavuşuyoruz. Aslında doğal olanı görüyoruz. Diyoruz ki önümüzde domates yetişiyor. Yumurta yetişiyor. Bir keçimiz olsa, bir ineğimiz olsa, sütünü de alsan, peynirini de yapsan, yağını da yapsan. Köy ortamında bunları bulmak çok güzel. Başka güzellikleri neler? Biz güzel bir yerde yaşıyoruz. Kışı kısa, yazı uzun. Orman ve deniz ortamı çok güzel. Türkiye'nin en güzel koylarının olduğu yerde yaşıyoruz. Ben bisiklete binmeyi seviyorum. Kamp yapmak istiyorum ve bunları artık yavaş yavaş vakit ayıracağız kendimize. Balık tutmayı çok seviyorum. Sık sık balığa gidiyoruz. Yani huzurluyum ya. Yani dediğim gibi çok çalışıyorum ama hiç çalışmıyor.